Sol direk. Sol direk dedim. Aa! Dansöz gibi kıvıracaksan git oryantal ol. Bak burası ring, ring. Yumruğu yedi mi kendini yerde bulursun. Hadi sol direk dedim. Hadi, hadi. Omuzdan bak, omuzdan vuracaksın yumruğu. Ha? Bak. Aa! Evet, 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 evet. Koltuk altı. İşte, eskim. Eskim. Güzel, güzel, güzel. Hadi şimdi sol direk. Bayağı sol direk. Neslihan, Zafer ne işiniz var bu saatte?
Sana bir sürprizimiz var baba.
Benim doğum günüm çoktan geçti. <laughs> Sürpriz diyor. Neyse ben şu idmanı bitireyim. Sonra ne yapacaksanız yaparsınız.
Sonra olmaz baba.
Niye?
Kaç yıldır bekliyoruz zaten. Kardeşim. Gel.
Kafkas.
Kafkas. Altın kızlar. Buraya bakın buraya. Buraya bakın da gözünüz şampiyon görsün. Herkes ayık olsun. Kafkas döndü.
Öpeyim hocam.
Baba.
Hocam.
Bana hocam deme.
Baba. Bir dinlesen.
Dinlemiyorum. O beni dinledi mi ha? Dinledi mi? Hadi dağılın. Dağılın. Paydos. Hadi dağılın. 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 Dağılın.
Baba lütfen.
Zafer şampiyonası. Ha? Hangi hastanede?
Adamı zaten revire götürürken sinirle götürdüler biliyorsun.
Zafer uzatma oğlum, anlatsana ne olmuş adama?
Ölmüş. Ambulans gelmeden ölmüş. Ambulans gelmeden ölmüş. Gelmeden ölmüş.
Zafer şampiyonası.
Ambulans gelmeden revire götürürken
Hangi hastanede? Uzatma oğlum, anlatsana ne olmuş adama? Hangi hastane? Hangi hastanede?
ölmüş. Kusura bakma kardeşim. Benim yüzümden.
Senin mi suçun yok? Benim yüzümden. Hadi oğlum. Hadi babacığım, hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyorsunuz?
Serhatlara.
Kafkas.
Tamam iyiyiz. İyiyiz.